Miting için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Şanlıurfa'ya gelen Şanlıurfalı Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, "Bayraklarımız hep göklerde olacak, ezanlar susmayacak ve bizler kardeş olarak, bir olarak, iri olarak Türkiye olmaya devam edeceğiz." dedi. Bakan Nebati bu açıklamaları yaparken sözler boğazında düğümlendi ve gözyaşlarına hakim olamadı.
Bakan Nebati, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla 18 Mart Çanakkale Caddesi'nde düzenlenen toplu açılış töreninde Şanlıurfalıların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, Erdoğan'ın da Şanlıurfalıları özlediğini ve şimdi vuslat zamanı olduğunu söyledi.
Sevgili kardeşlerim, sevgili Urfalılar, hanımefendiler, beyefendiler, değerli dostlar, kardeşlerim, hepinize maşallah, maşallah, maşallah. Bugün şu anda siz Sayın Cumhurbaşkanımızı özlediniz. Sayın Cumhurbaşkanım, Urfa'yı özledim. 3 Aralık'ı bekleyin dedi. Şimdi vuslat zamanı. Şimdi bu muhteşem kalabalığın, bu muhteşem gücün Türkiye'ye, dünyaya seslenişinin vakti. Şimdi Türkiye yüzyılının vakti. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın vakti. Bayraklarımız hep göklerde olacak. Ezanlar susmayacak ve bizler kardeş olarak, bir olarak, iri olarak Türkiye olmaya devam edeceğiz. Sizler bugün yüzümüzün akısınız. Burayı da öğrendiler. Şimdi hep beraber neyin zamanı? Vuslatın zamanı. Hep beraber Recep